Oldu. Yine o günlerde CHP İl Başkanı Vedat Melik daha sonra milletvekili oldu. Bir ara bana geldi milletvekili olduktan sonra. Müdür bey dedi, siz bu konularda çok duyarlısınız. Af konusu tartışılıyor mecliste. Ne düşünüyorsunuz dedi istihbarat müdürü olarak. O milletvekiliyken ben istihbarat müdürüydüm. Dedim valla çok iyi şey bu. Ama dedim sadece affın gündemleşmesi yetmez. 2003 yılını anlatıyorum. Belki 4 sene hatırlayamıyorum ama milletvekilliği dönemi. Yetmez dedim. Bu afla Türkiye'ye eve dönüş projesi olarak isimlendiriliyordu. Gelecek insanlar en az ortalama 10 yılını kırsalda, yurt dışı kadrolarında örgütün geçirmiş insanlar. Gençlikleri oralarda geçmiş. Bunların bir rehabilitasyon sürecine ihtiyaçları var. Bunların meslek edindirilmelerine ihtiyaçları var. Belki bir dönem sosyal yardıma ihtiyaçları var bunların. Yani topluma yeniden kazandırılması için. Topluma yeniden kazandırılması lafı ilk orada benim tarafımdan kullanmıştır. Ben o güne kadar hiç duymamıştım bu lafı. Ve çok heyecanlandı, özür dilerim Vedat Bey dedi ki yahu siz dedi bir polis müdürüsünüz, istihbaratçısınız, böyle konuşuyorsunuz. Biz mecliste dedi bunu kimseye anlatamıyoruz. O günün sol partisi CHP karşı çıkıyordu bu affa. Şimdi 2003'leri, 2004'leri anlatıyorum ben. Evet. İşte Ali Fuat Yılmaz, bunlar isim de veriyorum. Beni bağışlasınlar o isimleri burada telaffuz ettiğim için ama şunun için teyit edilebilir olması itibariyle.
Mahir Yeşil.